Herkese merhaba arkadaşlar. Hem üzücü hem güzel bir haber söyleyeceğim. Frank yirmi rütbe yaptım diye bir video çekecektim arkadaşlar. Yaptım da video yanlışlıkla silindi. Arkadaşlar bu video silindiği için şimdi bir daha çekiyorum arkadaşlar. Kötü bir talihsiz olay oldu arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir olay oldu ve oynadığım kısmı çekemedim. Video silindi. Arkadaşlar özür diliyorum. Arkadaşlar devamlı gelmek istiyorsanız abone olun. Bu hem güzel hem kötü bir şeydi. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi istediğiniz rütbe yapacağım arkadaşlar. Sadece bana gelmeyen karakterler gizemli ve efsanevi. İki tane hesabım var. Bir bu bir de diğer hesabım arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar biraz şöyle sesini açacağım. Ve şimdi dinleyelim.
Sandım ki aşkımı ömrüm boyunca.